Ben böyle gideceğim. Sinirlendim.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Bugün sanal gerçeklikte yine Little Thief VR oynuyoruz. Bir önceki bölümde burada gördüğünüz iki tane eşyayı açmıştık hatırladığınız üzere. Bu bölümde de kalan eşyaları açmaya çalışacağız. Gideceğiz aynı evi tekrardan arka arkaya soyacağız, soyacağız, soyacağız. Sonra polisten kaçacağız. Ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Bilmiyorsanız ve bir önceki bölümü de izlemediyseniz hemen durdurup kanala girip onu izleyebilirsin. Onu izledikten sonra bu bölümü izlemen daha faydalı olur. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ne kadar paramız var? 15.230 paramız var. Aa, bunun için 10.000 istiyor. Yani alabiliriz. Şimdi bu ne işe yarıyordu? Bu ne işe yaradığını buradaki şeylerden bakmamız lazım. Ha evet böyle yapıyorduk bunu. Bir şeyin içinde önemli bir şey var mı? Aha, böyle tutunca bu tarafa mı götürüyor mesela? Dur bakalım. Gidelim gidelim, kafası dönecek mi? Aha. Nerede? Nerede? Bu mu? Mesela böyle yapsam. Aa, evet. Wow, çok iyiymiş. Daha, daha iyi bir hırsız olacağım. Bunu sevdim. Hadi bakalım o zaman. Yeni görevimiz başlasın. Bir dakika, dur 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 dur. Başlamadan önce hemen videoyu durduruyorsun. Hala kanala abone değilsen hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü videoyu izleyenlerin çoğu hala kanala abone değiller. Zaten istatistiklerden bunu görüyoruz ve bu beni üzüyor. Yorumlara da bir sonraki videoda hangi oyunu görmek istiyorsun? I Am Cat mi görmek istiyorsun? Little Thief VR mı görmek istiyorsun? Yoksa köpek oyununa mı devam edelim? Ya da aklında ne var onu söyle, onu yorumlara yaz. Hadi bakalım geçiyoruz. Geldik. Bonus loot bulmakta birazcık kötü olduğum için. Aa, bak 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 bak. Bizden başka robotlar da gelmiş buraya. Şimdi bunu kullanalım. Direkt burayı, bunu mu gösteriyorsun? Hayır, burayı gösteriyor. Evet, burası. Yani birinci değil ikinci odaya girmemiz gerekiyor. Şimdi bu burada yatıyor. Aha aha, burada mı? Hayır, nerede? Gördü gördü gördü. Çık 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 çık. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. E aşağısını gösteriyor. Hayır, yukarısını göster. Abi aşağıdaki şeyi ben nasıl alayım? Dur bakalım, şuraları bir soyalım hızlısından. Çantamız nerede? Burada. Al abi, yoga matı para eder. Bundle dumble neyse onu aldık. Masa alamıyoruz. Kitabı alalım. Belki işe yarar. Bunu daha önce almamıştık. Oyuncak arabayı daha önce almadık. Aa, bu ne lan? Ha, robot parçası. Bu işe yarayabilir. Dev ayıcık al. Bisiklet al. Aa, geliyor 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 geliyor. Gelme. Nereden geliyor? Burada mı? Abi. Ay. Aa, buraya otur. Aa, geliyor. Görmedi. Görmedi, hala görmedi. Ben onu görebiliyorum, o beni göremiyor. Arıyor mu lan polisi? Aa, arama herif. Aa, kaç kaç kaç, al bu cihazı. Nerede? Tara artık. Oğlum nasıl bu tarafta? Aşağıda çünkü, aşağıda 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 aşağıda. Bunun gösterdiği şeyi alınca ne olacak çok merak ediyorum. Nereye gidiyoruz şimdi? Böyle buzdolabında mı? Evet, buzdolabında. Yukarıda. Aa, burada. Boyum yetmiyor. Hah, bu vardı. Tek. Aldım aldım aldım. Koydum sırtıma. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Yavaş yavaş oluyor.
Ne para eder başka? Tencere satarız. Tencerenin kapağı satarız. Tava sattık bunda. Peynir. Peynir de satarım. Yer var mı? Polis gelmeden tabloyu ver abi. Teşekkür ederim. Tablolar para edebilir. Ne diyor? Tamam tamam, çıkıyorum. Şu vazoyu da alayım. Vazo mu ne bu? Saksı. Açıl ne olur açıl. Bot bizi nerede bekliyor? Önde mi arkada mı? Hemen bir bakalım. Aa, yeni bir şeyler buldum. Bunu almamıştım daha önce. Bunu alırım. Şimdi şuraya bir bakalım. Bazen buraya iniyor. Hayır. Hazır gelmişken burada UFO'muzu da alalım. Bunu oynamıştık ama satmamıştık. Çantamda oldu mu? Son bir tane yer var. Ha, bunu alayım. Bak bu tatlıya benziyor. Gel bakalım benimsin artık. Şimdi robotumuz bizi nerede bekliyor? Polis de hiç görmedik ha bak. O çok ilginç oldu. Robot yok galiba. Robot. Bu ne? Taş. Abi robot yok. Aa bir dakika, bu ne? Böyle bir şey mi vardı? Benim niye haberim yok? Abi böyle bir şey varmış. Nerede olduğunu gösteriyormuş. Ben gibi bütün her yeri arıyormuşum ya. Gel buraya robot, gidiyoruz. Çok beleş bir el oldu. Evet, bu el gerçekten çok beleş oldu. Ben bu yer bulucu sayesinde galiba önemli bir şey bulduk. Çünkü bonus loot'u daha önce hiç bulamamıştık. Şimdi onun fiyatına bakacağım. Nerede? Buydu bonus loot'umuz değil mi? Sadece bunu. Abi sadece bunu alacaktın. Neyse, bunlar ne kadar tuttu? 2039 sadece bu tuttu. Güzel. Ne kadar? 9600 paramız oldu. 30.000 yapmamız gerekiyor.
Oha, ne diyor? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oo. 3 gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buraya ben bunu istiyorum. Aha! Oğlum benim oldu. Bu kadar basit mi bir şeylere hayatta erişmek? Ciddi mi bu? Ben böyle gideceğim. Sinirlendim.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Tamam. Bonus loot'umuz buymuş. Direkt bonus loot'a gidiyoruz bu sefer. Bak çok basit bir giriş yapacağım. Tak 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 tak. Kim o? Hırsız. Tamam gir. Girdik girdik, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Görmedi, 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 koş. Nereye gidiyoruz? Şimdi bunları bir toplayalım. Şuradan bir kitap mitap alalım ya kendimize, değil mi? Ya da adam gelene kadar şunu alalım. Sonrasına bakarız. Büyük ihtimalle burada. Aynen. Nerede? Ha, buradaymış. Alayım onu abi. Teşekkür ederim. Bunu sırtımıza. Sonra bunlar para eder. Bunları da al. Oh. Hop. Hoparlör, hoparlör. Eder mi para eder. Televizyon para eder tabii ki de. Bir tane kral tacı bilmiyorum. Edebilir. Aa, buradakileri almadık daha önce değil mi? Ne bu? X-Station 420. Evet, bu da Switch'le ne PSP karışımı garip bir şey. Neyse bunları al. Ha, belki bunlar para eder. Alabiliyor muyum? Aa, alabiliyormuşum. Edebilirler belki. Koleksiyonluk üründür. Nasıl fikir? Aa, bu ne? Abi bu para etmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu çok iyi para edecek. Aa, çok iyiymiş lan.
Şimdi bunu şimdi çalıştırsam ne oluyor? Mesela loot'u bulduk ya. Ha, çalışmıyor. Neyse şimdi çıkışa doğru gitmemiz gerekiyor. Çıkış burada, tam arkada. Abimiz de bizi hiç görmedi. İlk kez böyle bir el olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer eller hep görüyordu. Patır kütür ki kim o dedim, hırsız gel bilmem ne. Bunu da al yolda. Ya garipti. Bizim minik drone'umuza geldik sonunda. Merhaba abi. Ha, gıdıklarım seni. Hadi bakayım. Tuttum gidiyoruz. Hop. Şimdi bu aletimiz sayesinde özel loot'u direkt gidip aldık. Özel loot, bonus loot'u. İşte bonus eşyamızı ya. Bonus eşyamızı gidip bu eşya sayesinde aldık. Bununla ararken aslında bunun çalışmayacağı da bir şey var. O da duvarın içine gizlenmiş bir robot oyuncağı. Aha bu. Bu ne kadar para edecek? En başta bonus eşyamıza bakalım. Mantıken bunun bonus eşyadan daha fazla para etmesi gerekiyor. Hangisi bunu? Ya anladım, tamam, al, al abi şunu al. Tamam abicim şunu bir al. Hayır yapma, elimden alma şunu artık. Ya tek tek verecektim işte, eğlencesi oradaydı. 2060 o 718 mi? Oğlum nasıl 718? Bak dolandırmıyorsun beni değil mi? Neyse 16.000 oldu. Oğlum iyi kastık ha. Abi şunu ucuzdan ver işte bana. Ver işte. Of.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад.
Diğer ele o zaman geçelim hadi. Şimdi yine geldik. Bonus loot'umuz bir araba. Ama tam bir araba değil. Daha böyle yine dediğim gibi koleksiyonluk bir şey olabilir. Çünkü altı tahtadan mahtadan bir şeydi. Ben girdim. Şimdi neredeymiş bu? Ha direkt burada. Ne? Bonus lootumuz futbol topu mu? Aa, nasıl alacağız onu? Bir dakika, nasıl alacağım onu ben? Bunu alamam ki. Aa, nasıl oldu bu? Oğlum çok saçmaydı. Neyse aldım bunu. Burada içi para dolu bir çanta var. Güzel yere kapak attık ya. Bunu da almamıştık daha önce. Ne bu? Oğlum bu ne? Ha, bununla bir şeyler yapıyorum. İlk parçası bu odada o zaman. Bunu unutmayalım. Bunun kalan parçaları da var. Anladım. Burada bir kitap var. Alalım. Laptop alalım. Bardak alalım. Bunu da alalım. Bunu kişisel resmi. Bunu da alalım. Satayım bakalım. Evet, ilginç bir aile. Şimdi burada bazı aldığı kupalar var abimizde. Onlara da çöküyorum. Abi hayır hayır hayır. Aa! Arayamadın değil mi? Arayamadım. Aa! Tamam. Hemen bu kapıyı açalım. Burada ne var, alabileceğim bir şey var mı? Al. Tütsü mü ne bu? Koku. Koku alalım. Nerede bu abi? Bizim robot hala gelmedi. Yerimiz var mı? Var. Peyniri para etmez. Kupa. Elimde niye kupa var? Bunun şifresini hala bulamadık değil mi? Bunun şifresi ne acaba? Harbiden. Hiç önümüze çıkmadı ya da çıktı, ben mi dikkat etmedim? Ver bunu. Siyahı da ver. Abi bunu kullanacağız kesin bir yerlerde ya. Şifreyi bulmak için. Dur abi uyanmadan bir şeyler alıp bunu da alalım. <laughs> Ha, aldım güzel. Ver şunu. Ver. Oha oha. Aynayı söktüm. Bunu sökebiliyor muyum? Hayır. Al. Al. Bunu da al. Tamam doldu. Tamam gidiyoruz. Ne tarafta? Hayır, bu tarafta, bu tarafta. Hadi kaçır beni. Hadi drone, gidiyoruz buradan. Hop.
Büyük ihtimal aldığımız en değerli eşyalar bunlar. Yani bu 5'i diye düşünüyorum ve bu da en değerlisi diye düşünüyorum. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Bunları da herhalde zamanla bulacağız. Tam tamına 10.000 kaldı. Hadi bakalım gidelim. Hem bonus loot'umuzu da artık çok rahat buluyoruz. Daha hızlı para kasıyoruz. Bonus loot'um yine bir taç ama düşündüğümden farklı galiba. Çünkü burada bulduğum, yukarıda bulduğumuz taç gibi değildir diye düşünüyorum bu. Şöyle bir taraya taraya gidelim, bu tarafı gösteriyor. Burasının tek girişi ana kapıdan. Tak tak kim o hırsız şeyine devam ediyoruz. Nasıl bu yönde açtım hiçbir fikrim yok. Allah gördü, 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 gördü. Neyse ben bunları toplayayım. Aldım. Daha önce hiç almadığım bir şey var mı buradan? Kahveyi almamışımdır belki. Bunu da almadım. Şunu sökebiliyor muyum? O kadar değil, tamam, o kadar değilmiş. Bunu da aldım diye hatırlamıyorum. Bunu da alalım. Sonrasında birazcık para edebilecek şeylere bakarız. Bu ikisini de elime aldım. Aa, abi buraya doğru geliyor. Aslında şöyle açıp bir dakika bak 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 şimdi yapacağım, izleyin. Eğiliyoruz, tamam mı? Ah, böyle sürüne sürüne. Derin, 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 derin. Ah, geçtik. Tamam, hala orada. Bizi burada görebileceğini hiç sanmıyorum bu abinin. Yönümüze bakacağız. Yerin içindekini alamıyormuşum bunu. Nasıl çıkacağım buradan? Neyse buraya hızlı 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 geçerim geçerim. Aa! Heyecan yaptım. Şimdi nerede? Aa, tam burada gösteriyor. Ona gitmeden önce ben şunları bir toplayayım. Aha! Gelme, gelme. Ne olur ne olmaz. Abi ne gördün ne gördün, hiçbir şey görmedin, hiçbir şey de yok. Kapa şunu. Allah Allah. İlla sert mi davranayım bak. Geldim buradan bir şey alıp gideceğim. Sen hep böyle kötü davrandırtıyorsun kendine. Bence bulamaz bizi. Bununla vurunca güzel kapanıyordu. Neredeymiş şimdi? Ha. Ha, bunların içinde olabilir mi? Alalım hadi. Al bunu. Aa, bunun içinde ne var? Göremiyorum ki ben. Var mı bir şey? Aha, havlu varmış. Bunu da açalım. Burada ne var? Bu boyla çok zor bu iş. Abi abi dur dur. Şimdi benim acilen şifre bulmam lazım. Bu şifreyi nasıl bulacağız? Dediğim gibi bunu kullanarak. Her yere bunu tutuyoruz. Nerede abi? Şimdi ben olsam bunu nereye koyardım? Biraz da onu düşünelim. Bu ne? Ha, VIP kart. Aa, key card. Bir dakika, bu key card işe yarar mı orada? Dur. Dur, hiçbir şey olmuyor, dur. Abi key card nereye okutacağım? Aa. Şimdi bir key card okutacak bir yer gerekiyor. Bunların ikisini aynı anda bulmam çok kötü oldu. Elimde bir tane key card var. Bir de ışığımız var. Ultraviyole şey artık ne deniyorsa ondan var. Bunların hangisi nerede işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Çatıya bakalım. Oyunda zıplama diye bir şey var mı? Ben buraya nasıl çıkacağım ki? Çıkamıyorum herhalde. Şimdi bu abi. Aa! Aa! Şimdi ikisini de aldım. Devam ediyorum yoluma. Tamam, başka bir bonus lootumuz var. İlk önce o zaman para mı kassak? Bir dakika. İlk önce bonus loot'u bulup gidip o gizli şeyi bulmam gerekiyor benim artık. Neredeymiş bonus lootumuz? Bu bana bakacak mı? Bakacak herhalde. Bence beni görmüyor. Bak önüme de bu çiçeği koyarsam beni çiçek sanabilir. Bakın önümüzde çiçek var. Allah, çiçek sanmayacak sanki. Abi vazoyum ben. Vazoyum, vazoyum, vazoyum. Kandırdık mı lan? Oğlum çiçeğin arkasına saklandım ben. Çok fena kafayı yedim galiba. Çiçeğim ben, çiçeğim, çiçeğim, çiçeğim. Nay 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 nay. Sanırım kandı zekalı. Böyle çiçek olarak yürüyelim. <laughs> <laughs> Çok iyi. Ha, neredeymiş? Buradaymış. Bu çiçek bizim işimize yarar. Yine buzdolabında mı abi? Her şeyini de buzdolabına koyun zaten. Açılmıyor da. Açıl. He, bu yukarıda. Abi oraya nasıl erişeyim ben? Mümkün değil ki. Ha, bu yeni aletlerle bunları alabileceğiz biz. Anladım. O zaman şunu bir yanıma alalım. Nerede bizim bu şey? Bunu nereye tutacağız ki? Kapıda var mıdır? Yok. Abi dur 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 dur. Niye bu kadar sinirlendim bilmiyorum. Burada var mı? Yok. Bunun işte bir şey. Aa, burada olabilir. Aa, giremiyorum. Şimdi burası neydi? Hangi kapıydı burası? Abi arama birini bak, arama. İşimiz gücümüz var. Şurada bir soygun yapmaya çalışıyoruz ya. Mahvettin hepsini. Şimdi yatak odasında bir yere yazmış olabilir mi bu herif? Yok. Şunu da alırım. Bunu da alırım. Ver bunu. Şimdi yatağını birazcık karıştıralım. Çok hoş bir şey değil ama yapmam lazım bunu. Çünkü ben zaten kötü biriyim. Kötü biriyim yani. Hırsızlık yapıyorum şu anda bak. Şu an yatak odasında olduğum için beni vurabiliyor. Açıl. Abi duşta yoktur herhalde ya. Herhalde yoktur. Boşa geldik. Vallahi boşa geldik. Hiçbir şey de alamadık. Belki bunun içindedir. Belki bir umut. Hayır. Yok. Bizi unuttu mu bu adam? Hala mı baygın? <gasps> Geliyor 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 geliyor. Saklan buraya. Bence gelmeyecek buraya. Dönecek arkasını gidecek. Çekil, koca göbeğinden geçemiyorum. Ha, saat. Alalım. Çekmece. Abi çekmeceleri ben hiç karıştırmıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Yani hırsız dediğin çekmeceleri karıştırmalı. Değil mi abi? Abi çok kötü bakıyorsun ya. Bir daha yapmasam mı sana? Yok. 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 Abi bu kadar havluyu ne yapıyorsun? Nasıl bir ruh hastasısın sen ya? Sadece havlu var adamda. Havlu. Ne bu? Ne bu? Şey mi? Krem. Ya satalım. Abi dur. Bak konuşmamız gereken şeyler var. Al şunu. Para mı düşüyor? Bir şey <laughs> düşüyor bundan bir de. Ha, bu ne? Havlu yok. Güzel. Yine havlu. Yine havlu. Yine havlu. Abi ne yapacaksın bu kadar havluyu ya? Aha. Oğlum bir tane daha kasa bulduk. Oo, bize bir bölüm daha çıktı. Çünkü daha bulamadığımız 3 tane gizem var abi. Şimdi burada bir kasamız var. Şurada bir kapımız var. Kilitli bir kapımız var. Bir de neyimiz vardı? Biz bir şey daha arıyorduk. Ha bir de key card'ın sokulacağı bir yer. Abi bunları söyle de rahatlayalım ya. Girmediğimiz oda kalmadı ama. Aa! Bir dakika, bura kırılıyor mu? Bir saniye. Burayı bir şeyle kıracağız. Ya mantıken bunu kırabilmem gerekiyor aslında ama. Aa! Gidiyorum. Diğer taraftaymış, tamam ben oraya giderim. Bunu da alalım. Her yol üstünde aldığımız şeyler zaten. Bir tane tenis raketi alalım. Alabileceğimizi alalım. E ne olacak şimdi? O zaman bundan sonra da bir de gizemler videosu mu çekiyoruz? Yani gizli yerler. Şaka mı bu? Polisin orada mı gerçekten? Daha demin benim yön algımda mı bir sıkıntı var yoksa yanlış mı gösterdi? Ha, üst katta olabilir mi bu? Sanki üst katta ha. Abi merhaba. Evet üst katta. Doğru tahmin. Yes. Şuradan da alabileceğimi alayım. Ha, ver bunları. Tamam dolduk. Hadi gidiyoruz. Abi götür beni, mahvettim etrafı, götür beni.
Evet, boşaltalım çantamızı. Buyur abi. 3000 desek. Ne kadar paramız oldu? 2773. Yani bir ya da iki tane daha soygunda Shark Blaster'ımızı alabiliyoruz. Shark Blaster'ımız bize bu bonus loot'lar konusunda bayağı yardımcı olacak. Çünkü çoğu bonus loot'u bunun yüzünden indiremiyoruz. Bunu böyle pıt vuracağız, pıt diye inecek o. Benim anladığım bu. Yani sizin farklı bir fikriniz varsa yorumlara yazın. O zaman bir sonraki bölümde Shark Blaster'ımızı alıyoruz. Bonus loot'larımızı topluyoruz ve DJ Break için para kasıyoruz. Belki o zaman da yeni şeyler de gelir. Videoyu buraya kadar izlediysen ve hala abone değilsen ve hala bildirimleri açmadıysan bildirimleri de açarsan yanında çok mutlu olurum. Ve videonun ortasında da demiştim, hala yapmadıysan bir sonraki videoda hangi oyunu görmek istiyorsun onu yorumlara yaz. Onu çekeyim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.